Çorbanın yanında mısır ekmeği olmayacak mıydı? Ben mi yanlış hatırlıyorum?
Galiba onu mu kesiyor acaba içeride? Bir sorun isterseniz.
Peçete vereyim mi şöyle?
Yok yok, acaba dedim ekmekliğe mi koydu?
Meryem abla mısır ekmeği mi kesiyor?
Geldi.
Burada yok.
Evet, Şükran abladan yoruma başlayalım.
Kıvamını güzel buldum ama biraz daha içine mısır unu olabilir sanki. Onun dışında lezzeti ve yağısı falan güzel.
Cevap veriyorum.
Tabii sen de buyur.
<laughs> O zaman da çok koyu olmuş diyecektiniz. Mısır unu, he, mısır unu, mısır unu ağır diyeceksiniz.
Çok hafif, çok azıcık daha olabilir ama güzel.
Ama tadı, lezzeti, her şeyi pişmiş.
Yenilebilir yani. Hı hı, evet.
Bence çok güzel olmuş.
Güzel. Tuzu falan da güzel.
Afiyet olsun. Kendi çorbasını kendi yorumladı Meryem abla.
Evet. Ama güzel olmuş Kadir Bey.
Bu arada
Tabii ki savunacağım ama gerçekten güzel olmuş.
Şükran Hanım yok, Şükran Hanım kötü demedi. Dur bir ne diyecek?
yok.
Hmm.
Sadece hani onu birazcık bir kaşık daha fazla olabilirmiş. Onun dışında güzel tadı ve lezzeti.
He, olabilir ama hani bence
Niye fasulyesi mısırı pişmiş mi, barbunyası?
Güzel bir çorba olmuş. Pişmiş, güzel.
pişmiş yani her şey
Beğendim ben.
Pişmiş.
pişmiş.
Mısır ekmeği için ne diyorsunuz?
Mısır ekmeği de güzel olmuş. Lezzetli, kıvamı falan güzel yani. Ne sert ne çok aşırı yumuşak dağılıyor. Mısır unu da çok güzelmiş, sapsarı. İstediğim gibi.
Seninki kadar güzel olmuş mu?
İstediğim gibi. Evet, güzel.
Peki, afiyet olsun. Evet Şule Hanım.
Eline sağlık.
Ee, çorbada kıvam konusunda ben de katılıyorum. Birazcık daha mısır unu olabilirdi. Ee, mısır konserve değil galiba.
Değil.
Evet, belli tadından konserve değil mısır.
Konserve değil, hazır değil.
Ee, çorbanın tadı güzel. Sadece biraz daha kıvamlı olabilirdi.
Tamam.
Mısır ekmeğin de tadını beğendim.
Süre zarfında mısırı ve barbunu haşlaması senin için önemli mi?
Afiyet olsun.
Yani böyle detaylara takılıyor musun?
Tabii yapmış. Yo, süre zarfında yapmış. Ben e, yani mısır ekmeğini de
Yok, süre zarfında yapmış da böyle şeylere önem veriyor musun yani?
tabii.
Konserveye karşı mısın süre zarfında?
Ya konserveye çok karşı değilim ama yapmaması daha güzel benim için. Bir artı yani kendisine.
Peki mısır ekmeği için yorumun nedir?
Mısır ekmeğini beğendim, güzel. Kıvamı, tadı güzel olmuş.
Peki, afiyet olsun. Cansu Hanım?
Evet, ben çorbada kocaman bir sarımsak buldum. Tadı da çok geçmişti bu arada. Şöyle göstereyim.
Tam da Cansu'ya gitmiş.
Evet, tam da Cansu'ya gitmiş.
Barbun konusunda Şule Hanım'a katılıyorum. İçerisinde çok az. Mesela lahanaların doğranma şekli çok hoşuma gitti. Küçük küçük böyle kaşığı kaldırdığımda aşağı doğru sarkmıyor.
Evet.
Tuzsuz buldum bu arada birazcık.
Tuz ekleyebilirsiniz oradan.
Evet, doğru söylüyorsunuz. Kıvam konusunda e, mısır unu istiyor. Evet, içerisinde var. Yok zannediyordum. Şöyle yapınca kaşıkta gözüküyor.
Yalnız yok var kesin. Kesinlikle,
Yalnız lahana
Hiç yok
kesinlikle.
çorbasına sarımsak koyulduğunu hiç bilmiyordum.
zannettim ama varmış.
Kesinlikle var.
Bana rastlamadı Allah'tan.
Evet, ilk defa gördüm. Bir de
<laughs>
Lezzet, lezzet geçiyor.
şey Meryem Hanım, şey soracağım. Barbunları önceden haşlayıp kara suyunu döküp içerisine mi attınız? İç yağ var mı içinde?
Tabii ki de. E, tabii ki de. İç yağ, iç yağ kullanmadım.
İç yağ var mı?
Çünkü yani çoğu istemiyor, rahatsız oluyor ve biz Samsunlular olarak da kullanmıyoruz zaten.
Tamam. Teşekkür ederim bunun için. Hı hı.
Ben hiç pancar çorbasında şu
Evet.
Ben de
Samsunluların iç yağ
Ben
sevmem.
kullandığını
gördüm.
Onu genelde Rize'de
görmedim.
Yapanlar var.
Az önce de
Trabzon'da
Benim
Ha,
yapıyorlar
açıklamıştım zaten.
kayınvalidem koyuyor normalde ama ben sevmiyorum.
yok, hiç güzel olmuyor ve ağır oluyor,
Ben kendim de
Ağır kokuyor.
sevmiyorlar.
Ağır oluyor. Çok ağır.
kullanmıyorum.
Heh.
Kullanmadığınız için teşekkür ederim.
Afiyet olsun.
Ee, başka Kıvam, e, beğenmedim kıvamı. Sarımsak çok yağ, şey geldi yani böyle geliyordu. Rendelemediniz mi, bıçakla mı? Ay, kocaman da hani gösterdim de açıkçası.
Rendeledim tabii ki de.
Bunu bir tek sen mi koyuyorsun, siz ailecek mi
Rendeledim.
Ben ilk defa
koyuyorsunuz?
Yok, biz genelde hep koyuyoruz
gördüm sarımsağı.
Ben de ilk defa gördüm sarımsağı.
Kadir Bey.
Evet, şaşırdım o yüzden.
Biz ama lezzet veriyor, güzel bir aroma veriyor.
Biz de atmıyoruz.
Peki aldın
Sarımsak koymuyoruz.
Biz de koymuyoruz.
mı o sarımsak aromasının lezzetini?
Evet evet. Hatta hemen kaşıkla aradım, baktım kocaman gözüküyor zaten, gösterdim de. Biraz tuzsuz buldum. Tuz eklenebilir, sorun değil. Ee, mısır ekmeğine geleceksek ben bunu fırında böyle kalın e, kek gibi bir şey bekledim. Hı hı. Kızarmışlığı güzel. E, sıcak bekledim bu arada. Hani bunun içerisine.
Sıcak, çok soğuk değil ki, ısıttım zaten. Çok soğuk değil.
Ama soğuk, bana göre çok soğuk. Çünkü bunun içerisine doğrayıp yiyebilirdim.
Çok soğuk değil yani şu anda fırın, yani fırına verdim. Şu anda hemen aldım geldim.
Pişmişliği güzel ama sıcak istedim.
Biraz sıcak ya, çok soğuk değil. Böyle tabii ki de tavadan aldığım gibi kaynar değil ama fırında ısıtıp getirdim.
Bana göre değil. <laughs> Isıtabilirdik hani tavaya tekrar koyup.
Isıtıp getirdim zaten.
Bana göre yeteri kadar sıcak değildi Meryem Hanım.
Tavaya değil de fırına sürdüm. Yani ısıttım.
Teşekkür ederim.
Afiyet olsun.
Sanki sıcak değildi ama ya.
Bunu bir mazeret olarak kabul etmiyorum.
Bana da sıcak gibi gelmedi.
Ya çok aşırı sıcak değil zaten.
Nasıl? Dur Cansu'yu dinle bak.
Ilıktı yani.
Ne dediniz anlamadım.
Bunu bir mazeret olarak kabul etmiyorum, tıpkı dün Şükran Hanım'ın çıtır börekte yaptığı gibi. Çıtır değildi dedi yani.
Ama çıtır börek yazdınız.
Ya tamam, olabilir, o sizin işiniz.
Keşke ıspanaklı börek yazsaydınız. Onun dışında
Isıtabilirdi tavada.
Şükran'ın
o kadar da
Evet, ıspanaklı börek
yorumu senden çıktı.
soğuk değil.
yapabilirdim.
Şükran'ın yorumu senden çıktı. <laughs> Şükran'ın yorumunun vebalini Meryem ödüyor şu anda.
Evet, vebalini ben çekiyorum şu anda. E, saygı duyuyorum yani ama ya çok soğuk değildi. Yani pişmesi, kızarması bu kadar güzel.
Peki genellikle bu ekmek sıcak mı yeniyor yemeğin yanında?
Yıkma, yıkmam yani yani
Sıcak daha lezzetli oluyor. Sıcak sıcak evet lezzetli.
Anladım.
Yanında da
Peki.
yakmamışım.
yanında da
Afiyet olsun.
Şey, bu fırın mısırından
Kadir Bey bunun yanında da
Evet,
yapıldı değil mi?
yoğurt koyarız.
fırın mısır.
Evet, yoğurt.
Mayaladınız mı?
Hayır, hayır, hayır.
Çok güzel oluyor.
Hı, tamam.
Yoğurtla birlikte mükemmel
Hayır,
Yoğurtla mı genellikle
oluyor.
evet,
Evet, çok güzel oluyor yoğurt.
yiyorsunuz?
yoğurtla doğrayıp yiyoruz.
Evet.
Mübarek yoğurdu ben sevmediğim için o yüzden pek sevemiyorum.
Ama o mısır ekmeği, mısır ekmeği doğrayın da yiyin, çok güzeldir.
Peki Nimet Hanım, siz nasıl buldunuz çorbayı?
Köy yoğurdu.
Önce ellerine sağlık abla. Ee, çorban güzel olmuş. Ee, sadece birazcık, evet birazcık daha un istermiş. Malzemelerini de güzel e, dengelemişsin bence. Ben sulu çorbayı seviyorum ama bir tık daha bundan e, çok hafif daha un olabilirdi. Ben beğendim, güzel un kokusu da gelmiyor bu arada.
Yani un kokusu gelmiyor kısa sürede, lahananın pişme süresi var, barbunun pişme süresi var.
Ee, soğanların da hiç diri değil.
Ee, yani onun pişme süreleri var, mısır dengeli, hepsini pişirmişim, oranları var.
Evet.
Şükredin biraz.
Yani bunları gör, yok bunları yok bunları görmek lazım diye düşünüyorum.
Hepsi bir anda pişmiş.
Yani ufak şeylere takılmamanız.
Soğanların da diri değil. Ben çünkü diri soğan geldiği zaman bunun içinde kesinlikle yiyemiyorum.
Evet.
Katılıyorum.
Aynı şekilde e, mısır ekmeğin içinde e, tadı güzel ama birazcık daha sıcak olsa daha güzel olurdu bunun yanında.
Tamam.
Bugün çorbayı yaparken Meryem abla özellikle soğanları çok öldürmediğini söyledi.
Eline emeğine sağlık.
Biraz böyle ağza gel
Bana diri gelmedi.
Ve aroma gelsin mi?
geliyor diye seviyormuş ama gelmedi galiba.
Yok yani çok aşırı aro yok aroma veriyor Kadir Bey.
Bana gelmedi.
Bayağı bir kavurduk ama hani yok
Ama sen dedin ki yerken böyle ağzıma gelmesini de seviyorum.
Büyüklük anlamında
ağza gel ağza gelmeyecek
Onu herkes
mı acaba?
ama aroması gelecek dedim.
sevmeyebilir, evet.
Çok öldürürseniz aroması gelmiyor dedim.
Hmm. Peki Nimet, e, Meryem ablanın sizin e, övmeniz gereken yerlere söylemesine ne diyorsun? Dikkat etmeniz gereken yerler lahananın nasıl doğranışı, barbunyanın pişmesi, içinin bu olması.
Yani
Hafif böyle yönlendirilmiş hissediyor musun kendini?
yok.
Yo, savunuyorum sadece yemeklerimi yani.
Yok, hayır. <laughs> Yani öyle hissetmedim ben.
Az önce patır patır saydı. Çorbada bunlara dikkat edin.
Evet.
Barbunya pişmiş mi, mısır pişmiş mi?
Yok yok, hayır, öyle düşünmedim.
Evet, hepsi çok güzel pişmiş.
Çorbanın kıvamı da çok
Afiyet
Ben sadece
önemlidir.
olsun.
barbunyalı e, dediğim gibi barbunyayı ilk defa içinde yiyorum.
Pancarı güzel doğramış.
Biz sadece mısır koyarız. Başka da bir şey
Peki bu
Barbun da
koymuyoruz.
sizde çorba diye mi geçiyor, Ana yemek olarak da yeniyor mu sizde?
koyuyoruz biz. Biz de
Ama ben,
Bir çorba olarak geçiyor.
Çorba diye geçiyor.
Çorba. Bizde yeniyor Kadir Bey. Mısır ekmeğiyle özellikle yeniyor.
Sizde şey Trabzon tarafında mı?
Ana yemek olarak yeniyor. Ayvacık'ta.
Ayvacık'ta. Samsun Ayvacık'ta.
Hı hı, evet.
Biz de yiyoruz yemek olarak.
Ana yemek olarak böyle
Bilmem bizde
Çünkü Rize'de
ya
genelde.
çok tartışması çıktı bunun.
özellikle de Kadir Bey, özellikle yazın mesela ben bu yaz fındık için gittiğimde akşamları yiyorduk.
Genelde çorba.
Hani gündüz tarladan geliyoruz, pişiriyoruz. Yanında mısır ekmeği doğrayıp yiyoruz ve mısır ekmeği zaten şişen bir şey. Yedikçe midemizde kocaman oluyor.
Uzun süre tok tutuyor sizi.
Tabii canım, hani kısır yediğimizde nasıl midemizde şişiyor, tok tutuyor. Şu anda o aşamaya geçiyor midem yani. <laughs> Şişmeye başladı.
Peki aman az yiyin, daha peşine gelecek. Daha keşkeğimiz var, hele durun.
<laughs> Aynen.
Aynen.
Baştan doyduk bile diyebilirim mısır ekmeğiyle birlikte.
Evet. Şu kadarcık bir şey yedin Allah aşkına, nesiyle doydun şu kadarcık
Yani yapması olur muydu?
E diğerleri çok ağır Meryem Hanım.
şeyle.
Hepsini yersek ne olacak? Tatlıya mı geçeceğiz?
Tamam peki. Yo tamam, siz bilirsiniz. Siz bilirsiniz.
Peki afiyet olsun. Ablacığım mısır ekmeğin güzel olmuş.
Afiyet olsun.
Eline koluna sağlık. Çorbada sadece şunu sormak istiyorum. Salçası bu kadar az mı oluyor çorbanın genelde?
Evet az.
Evet böyle oluyor.
Biz az kalıyor. Çoğunluk
Evet.
Az
Böyle oluyor.
katmıyor.
koyuyorsun.
Evet çoğunluk
Salça kıvamı güzel.
Hiç koymayanlar da var bu arada Kadir Bey.
katmıyor. Hiç koymayanlar da var ama ben biraz daha lezzetli.
Salçalı çorbaya alışmışım ve bana duru bir görüntü olarak geliyor.
Yok Kadir, yok
Yok yok
Lahana
Kadir Bey, yok
böyle.
çorbası lahana ağırlıklı oluyor.
böyle. Böyle bu kadar.
Sadece hanımların şu yorumuna katılıyorum. Lezzet olarak çok güzel olmuş. Barbunyası her şey on numara pişmiş. Hafif bir kaşık daha belki mısır unu girseydi şu o biraz daha yoğun bir görüntü elde ederdin diye düşünüyorum
Daha evet.
Daha böyle lezzetli olurdu.
ama aynen lezzet konusunda her şey çok güzel pişmiş. Ellerine sağlık. Mısır ekmeğini de yanında ikram ettin.
Afiyet olsun.
O da güzeldi. Teşekkür ediyorum. Şimdi ara sıcak olarak dolu bir tabak geliyor. Keşkek, turşu kavurması, bir de mısır ekmeği de devam edecek galiba.
Yanında turşu kavurması var. Mısır ekmeği evet devam edecek.
Peki hadi bakalım geçelim o zaman ara sıcağımıza.
Yani yemek isti. Tamam Kadir Bey.
Meryem Hanım gözünüz aydın. Çorbanızı beğendiler.
Şükür. Cansu Hanım hariç. Çok saçma konuşuyor yani. Bence o ne konuştuğunu bile bilmiyor.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.